50. sorumuz M ve N birer doğal sayı olmak üzere 2 üzeri m çarpı 3 üzeri n artı 1 biçiminde yazılabilen asal sayılara Pierpont asal sayıları denir. Örneğin 193 2 üzeri 6 3 üzeri 1 artı 1 şeklinde ifade edildiği için 193 bir Pierpont asal sayısıdır deniyor. Buna göre aşağıdaki sayıların hangisi Pierpont asal sayısı değildir diye sorulmuş. Şimdi seçenekleri tek tek inceleyelim. A seçeneğindeki sayımız 37. Şimdi 37 sayısını arkadaşlar biz şu şekilde yazabiliriz. 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi artı 1. Yani 4 çarpı 9 36 artı 1 37 yapar. O zaman 37 bir Pierpont asal sayısıdır. B seçeneğine geçelim. Yani A oluyor. Hangisi değildir diye sormuş. B seçeneği 49. Şimdi 49'u biz 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1 artı 1 şeklinde, yani 16 çarpı 3 artı 1 şeklinde yazabiliriz. Dolayısıyla 49 da bir Pierpont asal sayısıdır. C seçeneğine bakalım. 71. Şimdi 71'i 2'nin kuvvetlerini düşünürsek arkadaşlar, 2'nin karesi desek, 2'nin küpü desek 8, 3'ün karesi desek 72, 72 eksi 1 şeklinde yazabiliriz. Ama bizim artı 1 şeklinde yazmamız gerekiyor. Dolayısıyla 71 bir Pierpont asal sayısı değildir. Doğru cevabımız C seçeneği ama biz D ile E ile gösterelim. 97'yi biz 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 1 artı 1 şeklinde yazabiliriz. Yani 32 çarpı 3 96 1 eklersek 97 olur. Pierpont asal sayısıdır. Yine 109 sayısını da arkadaşlar biz 2'nin karesi çarpı 3'ün küpü artı 1 ile yazabiliriz. Yani 4 çarpı 27 108 yapar. 1 eklersek 109 olur. Dolayısıyla E seçeneği de bir Pierpont asal sayısıdır. Pierpont asal sayısı olmayan C seçeneği olmalı. Yani doğru cevabımız C seçeneği.